Alo. İyi günler. Oz Express mi? İyi akşamlar abi evet. Mesaj gelmedi bana. Halları aldınız. Ne zaman geleceği hakkında. Fiyatın hakkında. Hiçbir şey mesaj da gelmedi. Kağıt da vermediniz. Nereye abi şey? E, Şakbaşa mahallesi. Daha açınlar. Abi araya pazar girdi. Bugün çalışmıyoruz. Yarın gelir mesajınız. Ama halları, halları aldınız. Abi aldık halları da dükkana götürüp indirmedik. Halları aldık. Servis arabası evin önüne bekliyor. Peki sorayım ben ne zaman gelir? Çarşamba günü gelir abi. Tamam. Yani kurumadan gelmesin de. Ya da temizlenmeden. Abi biz allara yıkamaya aldık zaten. Niye temizlemeden getirelim? Veya ıslak mı teslim ediyoruz? Ben kaç tane alıcı evi yedim. Kimisi ıslak ıslak gönderdi. Kimisi temizlenmeden gönderdi. Vallahi ben size şimdi... daha önceden gönderdim, denedim. Temiz gönderdiniz, kurutmuş gönderdiniz. Yine aynı şekilde aynı temizle, temiz ve kurumuş şekilde istiyorum Mehmet Bey. Mehmet Bey bir dakika. Ne, bir dakika Pardon. Abi, hayırdır? Gecenin on verimini aramışsın bır bır hayırdır? Ne istiyorsun abi derdin mi? Çünkü benim sözüm, sözümü, sözümü kestiğin için anlamadık. Benim sözüm bitmeden konuştum. Lafımı, Lan ben abi yapıyordun. gece gece piyangodan mı çıktın? Özünü seveyim ya. Kardeşim gene sözümü kestin bak. Bak benim dedim an, yani anlat, anlatma. Yan, yani halımı yıkamak istiyor musun sen beni? Ya aman lanet olsun yıkamayan istemiyorsan geri bırakıver en sabahleyin. Hayır lan halımı yıkamamı istiyorum ama eğer sen benim de dinlemeyeceksen ben nasıl anlatayım? abicim geldim. ben ne diyorum ki her şeyin bir vakti zamanı vardır saat 11 olmuş diyorum. Şimdi mi geldi aklına dünü zor abi? Ya ama sözümü kestin sen benim. Ne oldu o zaman dünya mı yıkıldı sözümü kestiysem? Allah Allah. Ya anlatamadım derdim, onu demek istiyorum ben sana. Derdin ne o zaman, anlat diyorum ben, hadi anlat. O zaman sözümü kesme, beni bekle biraz. Yani tamamı bitsin, bak sözümün sözümü tamamı bitsin, ondan sonra anlat. Lan anlattın. abi Allah karına sabır versin, tövbe ya Rabbi. Gözünü seveyim kapat tamam ya, yarın gelir mesajım mesajı. Hayır vallahi. canım. Ben bak, sen beni hala, gene kestin diyor o zaman. Gene kesiyorsun şu anda. Allahümme sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammeden Rasulallah. Buyur abi, ne istiyorsun? Bak benim sözümü kesmeden dinleyeceksin, konuşayım. Ha dinleyin hadi. Heh. Şimdi kardeşim benim. Heh. Sen ne zaman aldın benim halları? Bugün sabah mı Sabah aldım. Dün sabah mı aldın? Ne zaman aldın? Dün sabah mı aldın benim halları? Sen ne zaman verdin bilmiyorum abi. Bugün günde 300 tane eve gidiyorum. Hatırlamıyorum yani. Heh, sabah ne aldın? Tamam. Evet, tamam. Sabahın e tamam sabahın anları götürüyorsun da mesajı atmıyorum bak ben ben burada kimsin yani ne, ne, neden yani götürüyorsun hallarımı ne? Ee? ama kağıt ben vermiyorsun. Ben itirik dört tane alıma mı kaldım senin? Ben yirmi senedir alıp Sen ya benim yine ışığı tutuyorsun. Ya, <laughs> hay anasının sözünü mezunu tövbelerim estağfurullah ya. Tamam sen ne, ne mesaj attın. Tamam. Ama hallarımı aldın gittin. Tamam. Abi yani seni sen... onları sattım ben biliyor musun? Ben hırsızım. Kardeşim sen ben empati yap bak. Sen beni dinlemiyorsun. musun? Ben neyin yani. empatisini yapacağım? Ben de sana diyorum ki. Aldığım Hı. gün, pazar günü çalışmıyorum, dükkana gitmedim. Dükkan e, açılmadı. Halıların ölçülmedi. Ben neyin mesajını atacağım sana diyorum. Ölçmedim ben halıyı. ben daha tamamını bitirmeden ne konuşuyorum daha? Gene, bak ben daha hala bitirmeden sen gene girdim. Ne demek istiyorum anlamadan ne? Küfür gene. Küfür mi istiyor canım? Gece gece kapat şu telefonu lan başlat balık açılımını. Ben küfür falan etmedim bak ben sana karşı. Hala küfür etmiyorum. Ben sana derdimi anlatmaya çalışıyorum. Ben de sana derdimi anlatıyorum. Diyorum ki yarın gelir senin kafan mı güzel? Anlamadım ben ne yapmaya çalışıyorum ya Allah Allah. Yapmaya çalıştığım, derdimi anlatmaya çalışıyorum. Sen benim sözümü kestiğin için ya hala anlatamıyorum. Ya, senin konuşman bitmiyor, sen dulgar gibi konuş duruyorsun. Ben anlamadım bu işi. Çünkü sözümü kesiyorsun, anlatamıyorum. Her seferinde baştan başlamak zorunda tamam. kalıyorum sen böyle yaptığın için. Ben de sana diyorum Bak ki, ben... senin alınının, kiliminin, senin der bir, bir sıyıttırın. Çünkü benim biraz sıkıntılı bir biliyorum musun? ben 46'lıyım. Ondan sonra evet. birbirimizi kırarız. O yüzden hiç birbirimizi kırmayalım. Yarın sabah akıllı akıllı konuşalım. Gece 11'de iş yapmayalım yani. Kardeşim bak ben o zaman bak senin sizin çizilmeden dinleyeceksin. Ben de ben de anlatacağım derdim o zaman bak. Yani sen madem anlaşmak istiyorsun. Ben de anlaşmak bitmez, istiyorum. Senin sözün bitme. Ha dinleyin hadi bir daha sabır. Çünkü dinleyin. kesip duruyorsun. Hadi başa dönelim tamam. Ben senin halleri aldım bir gün sabah hangi günse. Neyse aldım götürdüm. İş vermedim fatura vermedim. Ölçülerin mesajını yollamadım. Ben in miyim, Buraya kadar anlaşıldı. Tamam. Sonrası ne abi? Sen konuştun bak şimdi. Ben onları başına anlatmak zorunda kalacağım. Şimdi bak, sen benim pallarımı sabahına aldın, götürdün. Ne fatura verdin? Ne mesaj attın? Ne başta hiçbir şey yapmadın. Şimdi empati ya, sen kendini benim yerime koy. Buydum. Peki yani koydun ha. Evet. Benim bu adam benim hallarımı aldı Ne tamam. mesaj attı? Ne fatura tamam. verdi? Ne hiçbir şey yaptı? Tamam. Ben yani tezizin olmaz mısın? Sen sana lan dostum da sene yaza anasını satenlerin vurun kafayı yatarın gecenin 11'inde bunu mu düşünürüm ben senin kafa güzel vallahi gene kessin çocuğunu dayı sabrımı zorlama bak yemin ediyorum gün yüzüne çıkmamış küfürler ederim ben sinirli adamım ben 46'lığım bak kapını am etme diyorsun Tamam kardeşim. O zaman yarın hallarım bak ben, ben madem öyle söylüyorsun e, benim sözümü de dinlemiyorsun. Sözümü kesip de duruyorsun. Lan konuşman madem... bitmiyor. Senin narin ailen Allah sabır versin. Nasıl bir adamsın ya? Tamam ya, yarın getir kardeş. Ben e, madem öyle diyorsun ben ne diyeyim sana? Lan halın ya bunu dinlemiyorsun. dinlemiyorsun. Bak tövbe ya sabır. Allah'ım mesallele. Seyyidine Muhammed'e. Tamam. E, tamam. Sabır çektim devam. Bak, yarın yani... E, yarın he, tamam halların getirin. Tamam kardeş şey oğlum. Hadi iyi geceler. Saat 11'de arama bir daha ben. Sağ ol. Hadi ben, senin kafa ben, kafa güzel. Yalınız benim karşıma tamam. çıkmam. Valla bunun hesabını bilmiyorum. Çok sinirlendim şu an. Ben sabaha kadar uyuyamam. Sen şimdi uyursun yalnız rahat rahat. Tamam yarın getir. Anlaşamıyoruz. Abi sözünü ses tutturuyor sana. Ne yapayım ben? Senin sözüne de sana da dilini kesme değil mi? Dua et diyorsun sen. Sus lan bile. La. Tamam, ya sus, sabır be. ya Resulullah. Kapat da. Tamam kapatıyorum. İyi günler.